Eloş, Eloş bizi yıkar mısın?
Ne?
Biz yıkanmak istiyoruz.
Sanki şöyle
Aa, ne kadar güzel köpüklü su. Hadi bizi yıkar mısın Eloş? Sen bizim annemizsin.
hadi deyin bakayım.
Oo, çok keyifli, ılık su hem de köpüklü, çok beğendim.
Dur. Senin
Kafamı da yıka.
senin kardeşin de bu. Bak.
Bakayım, bakayım kardeşime Eloş.
Bak.
Aa, evet biz iki kardeşiz Eloş. Sen de bizim annemizsin. Eloş.
Ne?
Eloş, bir şey diyeceğim.
Ne?
Saçlarımızı taramayacak mısın?
Bunları, bunları yıkamam bütün dayayacağım.
Önce bizi güzelce yıkayıp sonra mı saçlarımızı tarayacaksın?
Evet. Kayacağım ondan sonra kay, ondan sonra dayayacağım saçlarınızı.
Eloş, siyah saçlı kardeşimizi mi yıkıyorsun şimdi?
Evet.
Saçları ne kadar uzun. Eloş, biraz beni de yıkar mısın? Bak ben orada ayaklarım havada seni bekliyorum Eloş. Hayır, ben o değilim.
Hangisi?
Ben en sonda ayaklarım havada seni bekliyorum beni yıka diye Eloş.
Bu musun?
Hayır, o ben değilim.
Bu musun?
Hayır, o da ben değilim Eloş.
Bu musun?
Eloş, sesimden de mi tanımıyorsun beni? Ben keltoş hiç değilim. Lütfen beni alır mısın?
Bu musun?
Hayır, o değilim Eloş.
Bu musun?
Evet Eloş, bu benim. Konuşan Barbie benim. Birazcık da benimle ilgilen ve beni yıka, tamam mı Eloş? Al, saçlarım gözüme geldi. Eloş, Eloş benim gözlerim yanar mı?
Ay bu yakmayan sen ben sizin sabahınızı, sabahınız yeni sizi almışsın bakın.
Ha, bu bizim gözümüzü yakmaz mı?
Evet.
O zaman beni suya at, eğleneyim birazcık. La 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 la.
Oo.
Eloş, Eloş birazcık sudan kafamı çıkarır mısın? Nefes alamıyorum. Aa, su çok güzel, ılık ılık. Birazcık daha köpük yapar mısın Eloş? Köpük banyosu yapmak istiyorum ben.
Hayır, hayır.
Çünkü köpük banyosu yaparsam daha da güzelleşirim. Ben Barbie'yim. Hayır, hayır Eloş, biraz şampuanımızdan tekrar koyar mısın Eloş?
Tamam. Ama üstünüze çünkü çok eğlenin diye üstünüze.
Bakayım eğlenecek miyiz?
Değiyor, değiyor.
Geliyor, geliyor, geliyor. Aa, şampuan geliyor. Tamam Eloş, şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Böyle elinle çalkala suyu. Biz de iyice köpükte yıkanalım. Oo, çok eğlenceli, çok eğlenceli.
Hmm.
Çok eğleniyoruz biz. La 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 la.
Bu burada bir sürü köpük var.
Eloş. Eloş, bu ördeğin bizim aramızda ne işi var?
O, o sizin oyuncağınız.
Aa, bize oyuncak da mı verdin banyoda?
Evet.
Tamam, o ördekle biraz oynayabilir miyim Eloş?
Evet, zaten hepinizin oyuncağı o.
Ama şimdi ben oynayayım birazcık, ne olacak ki? Ördeğin üstüne binebilir miyim? Beni gezdirir mi sence?
Evet.
La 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 la. Çok eğlenceli bizim hayatımız. Oo, çok güzel.
Dikişler kesildimizden biz seviyoruz.
Çok güzel, çok eğlenceli. Eloş, saçım gene gözüme geliyor. Saçımı düzeltir misin? Sen çok iyi bir annesin Eloş. Teşekkür ederim. Eloş, boğuluyorum. Hah, beni suyun içine sokuyorsun. Eloş, öteki kardeşlerim de boğulmadı mı? Hepsi suyun içinde.
Ama sizin zamanınız bu zaten. Boğulmazsınız. Bu da sizin suyunuz. Boğulmazsınız.
Ama Eloş, gözlerimiz yanmaz da boğuluruz. Ne alakası var şampuanla?
Ay boğulmazsınız.
Öyle mi dersin?
Evet. Yerde göbek bıyık kayın suyunda ve tadıyın suyunda boğularsınız.
Köpek balıkları mı var bu suda?
Ay, ay, ye, ye.
İmdat! Köpek balığı mı var bu suda?
Daha çok uzaklarda tadı var. Daha çok uzaklarda suda. O, o suda.
Suda cadı mı var?
Ay, daha çok uzakların suyunda tadı var. O, bir de orada, orada onun göbek bıyığı da var.
Eloş, suda cadı olduğunu hayatımda ilk defa duydum.
Ay,
Köpek balığı duymuştum ama.
ay daha çok uzaktaydı.
Uzaklarda. Peki. Eloş. Eloş, biraz da diğer kardeşlerimle ilgilen, kıskanmasınlar.
Ben yıkanıyorum.
Eloş, benim bu kardeşim neden şapkasıyla yıkanıyor?
Kardeşim acıdan. Çünkü onun şapkası çünkü onun şapkası hiç çıkmıyor.
Allah Allah, böyle mi doğmuş bu? Şapkayla mı doğmuş? Yo. Eloş, o kardeşimle de çok ilgilendin.
Bu, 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 bu.
Şimdi de başka kardeşlerimle ilgilen.
Bu onun arkadaşıydı. Az önceki gösterdiğimde. Bu Aa, gel kardeşim hadi oynayayım kardeşim.
Ay ne kadar güzel, bir sürü kardeş burada çıpı çıp yapıyoruz.
Aa, annemiz onlarmış.
Annemiz sensin Eloş.
Ay, onlar da bizim yani yani arkadaşlarımız mı? Onlar da bizim yani.
Öyle mi Eloş?
Evet, yani onlar da bizim arkadaşımız mı?
Hmm. Eloş, bu bebek daha yeni mi doğdu?
Evet.
E, onunla da biraz ilgilen. O sanki suyu çok sevmemiş, mutsuz görünüyor.
Bu mu?
Eloş, bence o bebeği sudan çıkarmalısın.
Evet.
Çünkü suyu çok sevmiş gibi görünmüyor. Artık birazcık dinlensin.
Tamam.
Annesi onu güzelce kurut ama. Bence onun uykusu da gelmiş. Bence o biraz uyumalı bebekler çünkü birazcık fazla uyur. O orada uyusun, sen bizi oynatmaya devam et Eloş.
Hmm.
Çıp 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 çıp.
Bak şimdi. Bebeği ne yapacağım şimdi?
Ne yapacaksın Eloş?
Bak.
Aa, orası o gemi gibi oldu. Bizi ona bindirir misin Eloş?
Evet, durun. Şimdi koyayım.
Eloş suya koy, daha eğlenceli. Suda bindir bizi.
Dur. Ay, yoksa siz sığmazsınız yoksa.
Sığmaz mıyız? Çok mu küçük ama gemiler büyük olur.
Ay, yoksa siz suyun içinde sığmazsınız.
Ha tamam Eloş. Hadi bizi o zaman oraya koy. Ondan sonra da suya tekrar sok, gemi gibi yüzelim.
Sen, sen de gemi, gemiye binmek ister misin?
İstiyor muymuş Eloş?
Evet, evet, evet. Ben zaten suyu sevmem.
O da istiyormuş Eloş.
İstemem. İçeriden seslenirsin.
Aa, hadi gidelim. Eloş ben altta ezildim, beni biraz yukarı çıkar ya. Şu büyükleri aşağı koy. Bu ne ya? Hah.
Onlar da yok suyu yediği yer.
E ama biz onlar da derler çünkü küçükler üstte olmalı bence. La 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 la. Tamam Eloş, biz şimdi suyu getiriyoruz. Çok teşekkür ederiz.